Evet, her videonun klasiği olarak yine bir girişimiz ve çıkışımız yok videoya. O yüzden merhaba arkadaşlar. İyi seyirler.
Hangi adımı beğendin?
B b b b.
Hey hey, shut the fuck up.
Oo, тише, тише.
Oo.
Oo.
<laughs>
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Lolo.
Helal lan, sevdim sana Seyit. üç yüz ton kaldırmışsın ha, aferin.
Defuse, defuse.
Kuzen neye basıyorduk ya?
<laughs>
Hayır! Patlama!
Oh.
Ee, öyle yani.
Lan da
Beğenmiyorsan izlemeyeceksin kardeşim.
Seyretme dana!
Biz öylesine komik anlar, güzel bir şeyler çıkar diye çekiyoruz işte.
Adam bombayı kurdu.
İzleyin, temennim o yönde ama beğenmezseniz hiçbir şey yapamam yani. Ne diyorsun oğlum sen? Niye atarlandın bir anda ya? Kendi kendime atarlandım. Sürmüyorum bir de. Öyle.
Fisko, fisko, fisko. Wow, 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 wow.
Aa, ne oluyor? Oğlum bunlar hile.
Adamlar tek atıyor.
Eşeğin, eşeğin oğlu.
Beni, beni şaşırttın. Beni şaşırttın diyelim şöyle.
Neden hile açıyorsun? Soru işareti. Lan ne diyor?
Merhabalar.
Oğlum! Ay.
Bravo.
Ayrılığın günahı. Ananı sevabı büyük. Hazreti Yasuo kafadan. Korktun mu lan?
Ben korkar mıyım kızım?
Oo. Number number. Yoksa kimseniz olmaz. İnsanlara bak. Bunu çok söyleyeyim. <laughs> Neyse. Ee, insanların sizden uzaklaşmasını istiyorsanız
Öyle.
onlara doğruları söyleyin.
Siktir lan.
Ne yaptık?
Sen de öldün.
Gerçek kabiliyet.
Oh, you speak Russian?
Takıma tek senin kili var. Bu adamlar nasıl öldü ya karşıdaki adamlar?
Ne? <laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Takımda diyorum tek senin kilin var diyorum.
<laughs> Ne diyorsun?
Miyavlıyor.
Nigga.
Meow meow nigga.
<laughs>
Vay maşallah ya.
Vay maşallah.
Konu konuşamadım yok herhalde. <laughs>
Ah.
Kolumu içinde ben alacağım.
Sakin ol usta.
Go B, go B, go B, go B.
Shut the fuck up fucking idiot.
Fuck you mother.
Aç.
İzleyenlere bir şey demek ister misin? Anan.
Sikim, bacını sikim, ölünü sikim, dirini sikim.